Abstimmung ist geschlossen.
Avrupa Parlamentosu Başkanı Martin Schulz, Brüksel'deki görevi için tekrar aday olmayacağını açıkladı. Son dönemdeki çıkışlarıyla Türkiye'nin tepkisini çeken Schulz, Almanya'da siyasete devam edecek. Schulz'un Avrupa Parlamentosu Başkanlığı görev süresi 2017'nin Ocak ayında bitiyor.
So, vielen Dank, meine sehr geehrten Damen und Herren. Wir brauchen Europäer, die einstehen für ihre Werte und ihre Überzeugungen.
Avrupalıların değerlerinin ve inançlarının arkasında olması gerekiyor.
Wir müssen verteidigen und wir müssen stärken, was vorangegangene Generationen aufgebaut haben.
Bizden önceki nesillerimizin inşa ettiğini biz de güçlendirmek ve savunmak zorundayız.
Ich werde nun von der nationalen Ebene aus für das europäische Projekt kämpfen.
Şu andan itibaren Avrupa projesi için ulusal düzeyde mücadele etmeye devam edeceğim. Schulz gelecek yıl federal parlamento seçimlerinde Sosyal Demokrat Parti'den Kuzey Ren-Vestfalya'da birinci sıra adayı olacak. Alman sosyalist politikacı 7 Ocak 2012'de başladığı Avrupa Parlamentosu Başkanlığı görevine 2014'te yeniden seçilmişti.